Saat mi? Oh, hayır, Blue Exe çoktan geldi. Hayır, git buradan, uzak dur benden. Yardım edin, yardım edin. Aman tanrım.
Şimdi oldu.
Ne? Bluey Exe topu fırlattı. Öfkeli. Babama vuruyor.
Hey Bluey Exe, en azından kelepçelerimi çıkarsaydın.
Fazla ömrün kalmadı. Biraz daha burada kal bakalım.
Babamı kurtarmalıyım.
Nereye gidiyorsun Bluey Exe?
Bluey Exe bizi öldürecek.
Hey, nasılsın bakalım? Bak sana ne getirdim.
Bizi bu kafesten çıkar Bluey Exe.
Al bakalım, yakala şunu.
Bu da ne Bluey? Şu oyuncakları al. Bunlar da ne böyle? Bluey X. Bizimle dalga mı geçiyorsun? Neden bize bu oyuncakları getirdin ha?
Bunlar benim annem ve babam. Onlara ne oldu böyle? Neden oyuncağa dönüştüler onlar?
Anne, anne, baba.
Bilin bakalım bunlar hangi oyuncaklar?
Ailemizi bu oyuncaklara sen mi dönüştürdün? Lütfen söyle.
Bu mümkün mü?
<laughs>
Bunu nasıl yaptın Bluey Exe?
Bu akşam gün batımında siz de aynı kaderi paylaşacaksınız.
Dur bakalım Bluey Exe.
<laughs>
Bizi de oyuncağa mı çevireceksin? Geri gel. Nereye gidiyorsun?
Çocuklar, Bluey Exe orada yürüyor. Buraya gel Bluey Exe.
Ha, bu da kim?
Bluey Exe, babamı, Bingo'yu ve Blue'yu hemen serbest bırak.
Demek kurtarıcı geldi ha? Ne yapacaksın bakalım?
Sana bir ders vereceğim.
Beni oyuncak kılıcınla korkutmaya mı karar verdin ha?
Bu sıradan bir kılıç değil. Süper havalı bir kılıç. Tek bir darbeden sonra bayılırsın hemen.
Saçma sapan konuşma.
Ah, bunu nasıl yaptın?
Ne? Bunu beğendin mi? Aynı şeyi Çili ve Bandit'e de yaptım. Ve şimdi de babanı, Bluey ve Bingo'yu böyle küçülteceğim. Ve şimdi de seni aynı şekilde küçülteceğim. Gel buraya.
Hayır! Hayır, nereye gitmeliyim çocuklar? Yardım edin!
Dur!
Ha!
Ah!
Ha! Ha? Az önce ne oldu? Ha? Ha? Aa, şanslısın. Artık oradan asla çıkamazsın. Bir süre orada kal.
Yardım et!
<laughs>
Yardım et! Çıkar beni, yardım et!
Bir süre orada kal. Ben gidip babamı kurtaracağım.
Başaramayacaksın, kafesin içinde ve kilitliler.
Ne?
Aa, bunun için endişelenme. Bunu kaybetmişsin.
Hey, nereye gidiyorsun? Geri gel. Nereye gitti? Buraya gel.
Bunu kaybetmişsin.
Ah hayır, anahtarlarımı nasıl kaybetmiş olabilirim? Buradan çıkmalıyım. Ah! Ah!
Bir oyuncağa dönüşmek istemiyorum. Kaçmak zorundayız.
Merak etme, polis yakında burada olur. Ah, ah Angelina! Sen misin o Angelina? Angelina orada. Bizi kurtaracak. Gördünüz mü? Kurtaracak.
Merhaba, hepinize anahtarları aldım. Kafesin kilidini açacağım.
Aferin Angelina.
Yaşasın, kurtulduk.
Anahtarları nereden buldun Angelina?
Bluey Exe beni kovalarken anahtarlarını düşürdü. Ben de onları aldım.
Seni kovalıyor muydu? Bluey Exe şu anda nerede?
İşte orada baba. Derin çukura düştü.
Tanrım, kelepçelerin anahtarları da var mı? Bu kelepçeler şimdiden ellerimi çok uyuşturdu.
Hayır, ne yazık ki sadece bir anahtar var. Ah, bekle.
Ha, çocuklar nereye gitti?
Ah! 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 Ah, nihayet dışarı çıkmayı başardım. Şu anda neredeler acaba?
Kelepçelerin nerede baba?
Tam burada. Ne buldun?
Göster onları baba.
İşte burada. Nasıl? Ne durumdalar Angelina? Oluyorlar mı?
Neredeyse babacığım.
Ah! Ah! Aman tanrım. Hadi öteki elimi de çıkart hadi.
Tabii.
Hadi Angelina, aferin kızıma hadi. İşte böyle. İşte!
Bize yardım edin.
Bize yardım edin, yardım edin bize.
Yardım edin.
Lütfen.
Bluey Exe kaçtı.
Onları kurtarmalıyız.
Ha!
Böyle giderse akşama kadar beklemek zorunda kalmayacaksınız.
Olamaz. Ah, şu taraftan, şu taraftan hadi.
Hayır. Onlara ne oldu baba?
Onları küçülttü. Oraya koş.
Sizi yakalayacağım, yakalayacağım.
Hayır, hayır. Aa!
Tüm gücümü kullandım, kendimi şarj etmeliyim.
Buraya gel Angelina.
Ha, devam edelim.
Bluey Exe çok yakında. Sessiz ol Angelina. Çocuklar bakın. Bluey Exe orada dolaşıyor. Bizi arıyor.
Baba, Bluey ve Bingo'ya ne oldu?
Bekle. Baksana. Bunlar ebeveynleri Bandit ve Chili.
Oyuncak mı?
Evet, Bluey Exe onları oyuncağa çevirdi. Aynı şey Bingo ve Bluey için de geçerli. Onlar da küçüldüler.
Sonsuza kadar böyle mi görünecekler?
Bilmiyorum Angelina. Şşş, şşş. Angelina, Bluey Exe yakında buraya geliyor. Buraya geliyor.
Çocuklar lütfen beğenilerinizi gönderin ki Bluey Exe bizi fark etmesin.
Çocuklar çok şanslıydık. Bize doğru bakmadı o bile. Angelina, Bluey ve Bingo'yu kurtarmalıyız. Beni sessizce takip et.
Dışarı çıkın. Neredesiniz? Sizi bulacağım.
Bekle Angelina. Bluey X'in Bingo ve Bluey'i nerede küçülttüğünü hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar lütfen videoyu tekrar izleyin ve Bluey X'in Bingo ve Bluey'u hangi noktada küçülttüğünü yorumlara yazın. Onları bulmak çok zor çünkü çok küçükler. Neredesiniz bebekler?
Ha, sahadalar.
Vay! Baba, onları buldum.
Mükemmel. Onları da yanımıza alalım.
Ah, ah, ah.
Onları nasıl hayata döndüreceğiz?
Bir yolunu buluruz. Hadi arabaya koş. Tamam, hemen arabayı çalıştırmalıyım. Hadi. Bluey ve ailesini nasıl kurtaracağımızı da buluruz.
Ah, baba, Bluey Exe burada geliyor.
Araba çalışmıyor, hadi.
Ah, ah. Nereye gidiyorsunuz? Durun. Ah, size yetişeceğim. Size yetişeceğim.
Baba, görünüşe göre Bluey Exe kestirmeden gidiyor.
Tanrım bizi geçecek.
Hadi baba, hızlı ol.
Onu görebiliyorum, görüyorum, görüyorum.
Baba, hadi. Hadi.
Biz ondan daha hızlıyız, evet.
Başaramadım.
Baba hala peşimizden koşuyor.
O çok kızgın. Önemli bir şey değil, tamam, hızlanacağım.
Baba bir arabayı küçülttü.
Gördüm. O arabayı kaldırmalıyız ve içindeki insanları kurtarmalıyız.
Artık çok geç. O arabayı çoktan aldı.
Aman tanrım, ah. Tamam, hadi gidelim.
Çocuklar, Bluey'nin ailesini nasıl hayata döndüreceğimizi anlatın lütfen.
Evet çocuklar, düşüncelerinizi yorumlarda yazın lütfen. Bluey'i nasıl hayata geçirebiliriz ve Anglikosik kanalımıza abone olun.
Baba, belki Doktor Smart yardım eder.
Bu iyi bir fikir olabilir. Onu aramalıyım. İşte burada. Onu arıyorum, belki bize gerçekten yardım etmeyi başarır. Aferin Angelina.
Beni kim arıyor? Ah, Raymik Baba.
Alo, Raymek.
Merhaba Doktor Smart, yardımınıza ihtiyacımız var. Elimizde bazı oyuncaklar var ama aslında gerçek oyuncaklar değiller.
Aha, İlginç.
Bir zamanlar canlıydılar. Onlar Bluey, Chili, Bingo ve Bandit.
İlginç.
Onun e, Bluey'nin tüm ailesi oyuncağa dönüştü. Onları eski haline döndürmeliyiz.
Aha, ee, şey bilemiyorum.
Bunu yapabilir miyiz?
Ee, bilemiyorum. Evime gelin. Ee, belki size yardımcı olabilirim.
E, tamam. Tamam, yoldayız. Çocuklar, umarım başarılı oluruz. Videoya beğenilerinizi bırakın ve abone olmayı da unutmayın.
O arabayı ve sürücüsünü kurtarsak çok iyi olurdu baba.
Angelina, asıl amacımız şu anda Bluey ve ailesini kurtarmak. Her şey yoluna girerse kesinlikle o arabayı yolcularla birlikte kurtaracağız ve Bluey X'i cezalandıracağız, tamam mı? Geri döneceğiz.
Merhaba.
Ah, selam canım. Gel içeri gel.
Evet, merhaba doktor.
Oyuncaklar nerede?
Angelina, bana oyuncakları ver. İşte buradalar. Umarım başarabilirsiniz doktor.
Tabii ki başarırız eminim, merak etmeyin. İşte bebeklerimiz, işte benim sihirli iksirim. Biraz bekle, bak neler yapacak. Biraz bekleyeceğiz. Bir, iki, üç. Ah, etki oluşuyor bile. Çok güzel değil mi?
Vay canına, çok büyüleyici.
Ne haber canlarım? Hareketlenmeye hazır mısınız bakalım? Bluey, senden başlayalım.
Bu Bluey değil, Bluey küçük.
Evet evet, soldaki bebek o. Neden canlanmıyorlar?
Sabırlı olun, o kadar hızlı işe yaramaz.
E, tamam tamam, bekliyoruz.
Bunun için bir damla ve bunun için de bir damla daha.
Hadi küçük dostlarım, hadi lütfen.
Ve en
Hadi
Beğeni ve
büyük için bir
lütfen, lütfen.
yorumlarla bize destek verin çocuklar, lütfen.
damla.
Hadi lütfen. Hadi canlarım, hadi.
Her şey iyi gidiyor. Çocuklar takip ederse başarırız. Yani birazdan işe yarayacak. <laughs> Biraz geride bekle, geride bekle.
Aha, tamam.
Oh, hadi, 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 hadi. İşe yarayacak. Ah, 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 ah,
Bluey, Bingo.
Yaşasın!
oldu. İşe yaradı.
Aferin doktor, sen en iyisisin, en iyi.
Ah, size söylemiştim.
Yaşasın. Bingo, Blue, Bandit, Chili.
Ah, ben dahiyim, dahiyim ben.
Seni kurtardık Angelina. Şimdi içinde insanlar
<laughs>
<laughs>
olan arabayı kurtarmalıyız. Hadi.
Evet doğru ama Bluey E X E ile nasıl başa çıkacağız?
Size yardım edebiliriz.
Evet.
Peki o zaman Bluey E X E'yi yok etmek için birlikte oraya gidelim. Bizimle gelin çocuklar, hadi. Size ihtiyacımız var. Hadi. Güle güle doktor.
Hoşça kalın millet, hoşça kalın.
Güle güle.
Teşekkürler, güle güle. Ee, size gelince çocuklar Anglikosik kanalını takip etmeyi unutmayın. Yakında görüşürüz. <laughs>
Beni arayan bu süper kahraman da kim? Alo?
Merhaba Raymik Baba.
Bu da ne? E, anlamıyorum. Kim bu?
Benim Maşa. Ayıyı geri getirmeme yardım et, kaçtı.
Ne tür bir şaka bu? Yanlış telefon numarası falan mı acaba?
Doğru numarayı aradım. Ayı bir fare tarafından ısırıldı. Küçük yaramaz bir ayıya dönüştü.
Ayıyı fare mi ısırdı? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ah her neyse. O ısırıktan sonra artık kendisi gibi değil. Sıçan görünümlü küçük bir ayıya dönüştü. Yardımın gerek. En son görüldüğü terk edilmiş binaya git.
Tamam. Yola çıkıyorum. Tamam.
Hey, telefonunu al. Beni de yanına almayı ve drone'unu fırlatmayı unutma.
Tamam. Pekala, Maşa ayının burada terk edilmiş alanda olması gerektiğini söyledi. Eğer oradaysa işimiz kolay olacak ve onu çabucak bulacağız. Sonra onu Maşa'ya geri götüreceğiz. Ama bunu nasıl yapacağımızdan pek emin değilim. Maşa ayrıca elinde bir iksir olduğunu ve bu iksir sayesinde ayıyı eskisi gibi yapabileceğini söyledi. Şu bina çok eski ve yanık sanırım. Ee, belki de ayı içeridedir ha? Şu çatı yanmış olmalı. Baksanıza şuna. Ee, şunu gördünüz mü? O pencerede bir şey vardı. Bir şey hızla geçti. O binanın içinde her şey yanmış ve siyah. Drone'umu oraya yönlendireceğim. Bu çok tehlikeli. Bakın yakınlarda başka bir bina daha var. Girip içinde ne olduğunu kontrol etmeliyim bence. Neredesin ayı? Ayıyı kesinlikle bulmalıyız. Bir saniye. Ben burada drone'umla ne yapıyorum? Anlamıyorum. Ha? Beni arayan da kim? Alo?
Ayıyı buldun mu? Ne yapacağını hatırlıyor musun?
Drone'umu kullanarak ayıyı bulmalıyım. Doğru ya, hatırladım. Her şeyi hatırlıyorum Maşa. Drone'u ayıyı araması için yönlendiriyorum. Hiç merak etme Maşa.
Durdur şunu. Sadece ayıya bak.
Pekala, şu pencereden içeri uçmaya çalışacağım. Aa, dibe bakın. Belki alttan içeri girmeyi denerim ha? Gördünüz mü? Drone'un sığabileceği bir geçit var. Biraz zor olacak ama hayır. Orası zifiri karanlık. Karanlıkta uçmanın bir anlamı yok. Drone'umda fener yok çünkü. Bu gri bir bina. Şu devasa geçide bakın. Şimdi kesinlikle içinde uçabilirim. Alçal. Drone hadi kafana zarar vermemeye çalış. Dikkat et. Kafan yok gerçi ama yine de üst tarafın diyorum yani. Pekala. Oradan olduğunu bilmek istiyor musunuz çocuklar? Ben de istiyorum. O zaman beraber heyecanla ilerlemeye devam edelim. Hadi.
Vay be, şuna, şuna bir bakın. Birileri buraya gelmiş olmalı. Duvarlarda grafitiler var ve delikli, sarkık eski tavanlar var. Hiçbir koşulda oraya gitmezdim. Siz bu binaya girer miydiniz çocuklar? Ne diyorsunuz? Yorumlarda bize yazın. Şuradaki zeminin haline bakın pekala çocuklar. Bu terk edilmiş binadan ayrılıyorum çünkü bir şey yok. Maşa beni arıyor. Alo Maşa. Evet, tekrar merhaba.
Orada işler nasıl? Bir şey bulabildin mi?
Hayır Maşa. Tüm terk edilmiş alanın etrafında uçtum ama ayı burada değil. Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Kurt ayıyı en son tren istasyonunda görmüş, trene binip bir yere gitmiş olabilir.
Tren mi? Ayının binmesine izin mi verdiler? Bu imkansız.
Hemen oraya git.
Tamam, drone'u oraya yönlendiriyorum. Yakınlarda zaten.
Elbette irtibata kalalım.
Tren istasyonuna gidelim. Bir sürü araba var. İşte demir yolu bunlar. Yolcu platformları görünüşe göre üzerlerinde duran insanlar bile var. Sağ tarafta başka bir demiryolu daha var. Bazı işçiler onun üzerinde yürüyorlar. Bu demiryolu kesinlikle yolcular için değil. Demiryolları yukarıdan çok harika görünüyor bakın. Şurada sarı bir trenin ilerlediğini görebiliyorum. Görünüşe göre vagonları gri. Çok yavaş hareket ediyor. Bu yüzden muhtemelen içeri girecek. Başka nereye gidebilir ki? Eğer ayı içindeyse onu fark ederiz. Şimdi durmasını bekleyeceğiz ve sonra trenden inip inmediğine bakacağız. Tabii içindeyse. Hadi tren dur artık. Tren çuf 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 diyor. Nedense durmuyor. Daha ne kadar gideceksin? Hayır. Çocuklar durmayacak. Ne oluyor ya? Peronların iki tarafında da insanlar var ama tren onları geçiyor. Tamam, drone'u çevireyim. Arkada makinist yok. Bu tren biraz garip çocuklar değil mi? Belki de treni ayı kullanıyordur ha? Olabilir mi? Kim bilir? Belki de akıllı bir ayıdır. Muhtemelen her şeyi yapabiliyordur. Bu tren oldukça ilginç. Üzerinde yeşil, mor ve kırmızı teller var. Ayrıca ön tarafta birkaç tane sarı var. Hiç böyle bir tren gördünüz mü çocuklar? Kimse inmiyor değil mi? Bütün bunlar gerçekten garip. Belki de burada sadece zamanımızı boşa harcıyoruzdur ve tren durduğu için gerçekten hiçbir şey olmayacaktır. Neden durdu ki şimdi? Hiçbir şey anlamıyorum. Kimsenin beklemediği bir yerde öylesine durdu. Yolcular burada inerse tehlikeli olur. Her taraf demiryolu. Yani gidecek bir yer yok. Sadece çalılar var. Aa, Maşa beni arıyor. Alo? Merhaba Maşa.
Bana merhaba demeyi kes artık. Ayıyı buldun mu?
Hayır Maşa, ayıyı henüz bulamadım. Bütün tren istasyonunun etrafında uçtum. Garip bir tren orada durdu ama ayını göremedim. Şimdi ne yapmalıyım sence?
Bekle. Tavşan beni çağırıyor.
Tavşan seni mi çağırıyor?
Merhaba Maşa.
Merhaba.
Ayıyı az önce gördük. Evimin yakınında trenden indi.
Sağ ol tavşan. Hadi oraya gidelim. Raymik Baba onun trenden indiğini nasıl görmedin?
Maşa hangi trenden indi? O trenin etrafında uçtum ve emin ol ki o trenden hiç kimse inmedi. Emin olabilirsin.
Tamam. Tavşana git.
Pekala Maşa, ama tavşanın nerede yaşadığını bilmiyorum.
Şimdi öğreneceksin.
Tamam, tavşana doğru yola çıkıyorum. Ayıyı bulacağım, sorun değil.
Çocuklar, tavşan yakınlarda bir yerde yaşıyormuş. Buna inanabiliyor musunuz? Belki şimdi evini buluruz. Tren istasyonu ve demiryolu burada nerede ki? Hiçbir fikrim yok. Bakın. Bu ne türü bir gölet? Ayı burada değil, yağmur yağmaya başlıyor. Bu drone'um için pek iyi değil. Bir göl var. Ayıyı hiçbir yerde göremiyorum. Belki siz görmüşsünüzdür çocuklar. Her zamanki gibi yorumlarda bana söyleyin. Bir dakika içinde bir yerde gördüğünüzü yazın. Bakın çocuklar, bir orman var. Eğer ormanda birinden, örneğin bir helikopterden ya da uçaktan saklanırsanız sizi asla fark edemezler. Bu ormanın ne kadar yoğun olduğunu görebiliyor musunuz? Yukarıdan hiçbir şey görünmüyor. Bu yüzden eğer uçaklardan ya da helikopterden saklanacaksanız bunu ormanda yapın. Merhaba.
Merhaba baba, neredesin?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Ve sen neredesin Angelina?
Evdeyim baba, okuldan yeni döndüm.
Ben hemen eve gidiyorum.
Seni bekliyorum baba.
Güle güle, güle güle. Burada neler olduğunu anlamıyorum. Neden drone'um bir yerlerde uçuyor? Tanrım, yabancılar beni arıyor yine. Hayır, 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 hayır. Cevap vermeyeceğim. Burada neler olduğunu anlamıyorum çocuklar. Yorumlarda yazın. Ne oluyor burada? Drone'umu indirmeliyim. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Çok garip.
Alo, Raymik baba, neden telefona cevap vermiyorsun?
Ah, bu nasıl mümkün olabilir? Telefonu açmadım bile. Benimle nasıl konuşuyor?
Verdiğin sözü unuttun mu? Hemen ayımı bul.
Doğru ya, ayıyı bulmam lazım. Onu arıyorum. Maşa tamam, evet. Üzgünüm, dikkatim dağıldı. Ayıyı bulmalıyım çocuklar. Bir ayı görüyorum orada. Ona yaklaşacağım. Drone'umu fark etti ve şimdi ona yaklaşıyor. Aman tanrım, bu ne tür bir ayı? Doğru ya, bu o olmalı. Maşa'ya onu bulduğumu nasıl söyleyeceğim? Orada kalıp onu izlemeliyim. O kaçmadan önce Maşa'yı bir şekilde de aramalıyım. İşte bu şekilde arayabilirim. Onu aramam gerek çünkü. Evet, Maşa'nın numarasını buldum. Ama alo, alo, Maşa!
Evet, ne var ne yok?
Ayıyı buldum. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağımı söyle.
Ormanlık alandaki evime git.
Neredesin sen? Seni nasıl bulacağım ki?
Pekala, koordinatları al.
Anladım seni, oraya gidiyorum Maşa. Ayıya bakın çocuklar, drone'un peşinde koşuyor. <laughs> Hadi beni takip et ayı. <laughs> Drone'la oynamak istiyor sanki, muhtemelen onu kuş ya da kelebek gibi bir şey sandı. <laughs> Bu çok komik. Drone'un peşinden koşması çok güzel. Hadi ama iyi işte, koş koş, çitin üzerinden tırman. Bana doğru gel, geliyor. Hadi hadi. Drone'u takip et ayıcık. Bu arada ben de uçayım. Drone'un peşinden koşuyor. Yan tarafta bir göl var. Onu suya götürmemeye dikkat etmeliyiz. Pekala, yapmam gereken en önemli şey ayıyı Maşa'ya geri götürmek. Hadi beni takip et ayı. Bak, Maşa'nın evi orada. Ben biraz daha aşağı ineyim. Vay, ayıyı bir an önce bu eve çekmeliyim. Maşa onu bekliyor. Onun için iksir hazırladı. İçmesi gerekiyor. Hadi daha sağa git. Bu taraftan drone'u takip et. Aferin ayıcık.
Elimden geleni yapmalıyım çocuklar, değil mi? Şimdi Maşa'nın evine gidecek ve hepsi bu kadar. Maşa'nın evine çok yaklaştı. Bakın. Hadi küçük ayı. Hadi eve gir bakın. Maşa kapıyı açtı. Ayıyı çağırıyor sanki korkmuş gibi ama yine de oraya gidiyor. Maşa'nın yaşadığı eve yaklaşıyor çocuklar. Orası onun gerçek evi. Demir yoluna yakın bir yerde yaşadığı için yakınlarda bir demir yolu olması gerektiğini biliyorum. Haksız mıyım ha? Çocuklar yorumlarda ne hissettiğinizi bana yazın. <gasps> Şuna bakın. Pencerelerde yanıp sönen bir ışık var bakın. Ne oluyor orada? Evden garip bir ışık geliyor. Bu iksirin ayı üzerindeki etkisi mi acaba? Sadece bir fare tarafından ısırılır ve sonra küçük bir ayıya dönüşür. Bu arada fareye benzeyen küçük bir ayıya dönüştü. Anglikosik kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu işi sizlerin yardımlarıyla yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Bakın kapı açıldı. Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamıyorum. Bakın kim çıktı? Bu hepimizin bildiği ayı değil. Umarım Maşa başarılı olmuştur. Bir şeyler yolunda değil çocuklar. Görünüşe göre Maşa yanlış bir şey yaptı. Şimdi ne yapacağız? Aman tanrım Maşa! Alo?
Merhaba baba, ben Angelina.
Ah Angelina.
Neredesin?
Neredeyim ben?
Evet, evet neredesin?
Neredeyim ben? Neredeyim ben ya? Acaba neredeyim ben?
Baba evde benimle olmalıydın.
Aa ben evet doğru, ben eve gidiyordum tabii, evet doğru.
Seni evde bekliyorum.
Evet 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 yola çıkıyorum, her şey yolunda Angelina.
Hadi eve gel.
Yakında görüşürüz. Hiçbir şey hatırlamıyorum ha. Neden drone'um bir yerlerde uçuyor? Onu eve götürmeliyim. Neredeyim ben acaba, nasıl eve gideceğim? Neler oluyor burada yahu?
Dur! Dur!